Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Need for Speed No Limits'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bakış videosunu gerçekten çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir izlenme aldım ama fakat like'larda düşüş oldu. O yüzden lütfen like'ları şey yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Atarsanız çok sevinirim. Ama videomuz gayet iyi izlendi arkadaşlar. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Daha fazla Need for Speed No Limits'in gelmesi istiyorsanız like atmayı, ilk bölümümüze ve siz subscribe edip izleyiniz arkadaşlar. Camping modundan devam edelim. En son iki bölüm oynamıştık yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şu iki bölümü oynamıştık. Şimdi bu bölümü oynayacağız arkadaşlar. Yarış oyunu tabii ki de. Bu arabayı seçeceğiz bu arada. Bizim aldığımız Sparrow BZR arabasını kullanacağım. Hadi bakalım. Chris de kimde bunu diyor, tamam. Hadi bakalım. O zaman yarış başlasın diyelim. Bir gece gece yarışlara şey yapacağız. Hadi bakalım. Yarışlarda limit yok diyoruz. Güzel bir arabayı daha çarpmıştık yani arabayı. Ama şuralardan şey yapmayalım. Ve yaptık. İşte budur be. İşte kazandık. Bunlardan alabildik. Birinci olduk bu arada. Hepsini geçtik. Tabi arabamız otomatikman hızlı gidiyor. Continue diyeyim hemen buradan. Continue. Evet. Şunları açalım. Bunlardan. Evet. Bir bakalım şimdi. Pekla. Yok. Buna bakalım. Yok. Yok. Continue diyeyim hemen buradan. Bakalım neler olacak. Evet. Burayı da geçtik. Şimdi bir tane daha bir bölüm açıldı. Evet. Yine aynı arabayla oynayacağız. Hay bakalım. Bu sefer farklı bir harita oynuyoruz. Sliver. Ha. Tamam.
Yalnız arabamız süper gidiyor ha. Bakalım ilerleyen kısımlarda olacak. Oo süper. Şunu da hemen yapalım. Şuraya gidelim hemen. Süper. İşte budur. Bu bölümü de geçtik. Yine birinci olduk. Oyunda bayağı iyi ilerliyoruz. Level atladık. İkinci level. Continue diyelim hemen buradan. Açalım şunu. Oo, Mons çıktı. Güzel oldu gerçekten de. Şundan bir şey daha seçelim. Bakalım bu neymiş abi? Ha, bunu alamıyorum. Yok, bunu almayacağım ben. Şundan devam edelim hemen. Ne arabayı seçelim? Abi aynı haritayı yeni mi seçiyor? Bu nasıl bir harita olmuş? Ha, farklı. Sanki ha, az önce oynamamızın aynısı bu. Ama işte başlangıç şeyi farklı. O anın. O anın işte başlangıç yeri farklı. Hoppa. Gidiyoruz böyle. Hop. Süper. Arabamız süper ilerliyor. O arabayı çarptık. Ama bir şey olmaz o konuda. Süper. Bir bölüm daha geçtik arkadaşlar. Yine birinci olduk. Bunlardan bir tanesini açalım. Şunu açalım. Tamam.
Bu ne? Oo. Süper ve Viper arabamızı aldık. 6. bölümdeyiz. O arabamıza bak, baya güzel bir araba. Güzel bir araba. Hadi bakalım. Başlasın. He. Saniye olarak diye gösteriyor bize. Hoppa. Süper ya. İşte budur. Allah. Bildiğimiz harita değil mi arkadaşlar bu? Bayağı hızlıyız ya. İşte budur, kazandık. Yani biraz cam kırıklığı yapsak da yine de güzel. Bayağı iyi ilerledik ya. Continue. Şunu açalım, ne çıkmış? Of, vallahi süper. Önce bir arabamıza bakalım. Arabamızı yükseltmemiz gereken bir şeyler var. Şunu bir yükseltelim. Şunu yükseltiyorduk. Tamam. Şunu da yükseltelim. Bayağı bir paramız var. Bir dakika. Şunu gene mi yükselteceğiz ya? Tamam. Şimdi geldik şuna. Alamıyoruz ya. Kötü mü oldu bu? Devam edelim hemen. Camping modundan. Şundan evet. Hunter'a gelelim. Hunter'da av demek. Hunter. Avcı. Arabayı havlayacağız herhalde. Bildiğim kadarıyla. Evet. Hunter dediği arabaları şey yapmaya çalışacağız. Arabaları avlamaya çalışacağız. Yakalayacağız onları. Bir nevi nefes kovalamaca diyebiliriz.
Süper. Efsane. İşte budur. Yakaladık onu. Volkswagen Golf GT ile kapıştık. Bir level daha atlattık. Şunu hemen açalım. Güzel bak, güzel şeyler çıkıyor. Evet. Hemen son bir yarışımız daha varmış herhalde. Showdown Slayer. Hadi bakalım. İki Subaru arabasıyla karşı karşıyayız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi yarışımız başladı tekrardan. Şöyle gel bakalım. Hadi bakalım şöyle gidelim. Vay süper gidiyoruz ya. Hoppa süper kazandık. Bu chapter'ı da tamamladık arkadaşlar. İlk bölümümüz tamamlandı. Hemen şunu açalım, evet. Bölüm tamamlandı diyor. İkinci bölümümüz açıldı. İkinci bölüm arkadaşlar bir sonraki bölümde oynayacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şu da açılmış. Yenilerden bakalım. Oo bak bu da hemen donat diyelim. Action. Neyse arkadaşlar, daha fazla Need for Speed No Limits'in yapısı like atmayı biliyorsunuz ki Need for Speed No Limits'in videomu izlemesi subscribe edin. Siz arkadaşlar kanalıma ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.